Ben biraz daha farklı bakacağım. Şimdi burada iki tane önemli done üzerinden gitmek istiyorum. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri haritasını şöyle önümüze aldığımızda şurada Meksika Körfezi'ni görüyoruz.
Hı hı.
Burası Meksika Körfezi. Meksika Körfezi'nden gelen sabit rüzgar nedeniyle okyanustan gelen hava burada sirkülasyon yaptığı için Amerika Birleşik Devletleri'nin şu görmüş olduğunuz Meksika Körfezi'nden doğusu yeşil, verimli, bol yağmur alan topraklardan oluşmakta. Bu yüzden şu gördüğünüz bölgede Amerikan nüfusunun yüzde sekseni yaşıyor. üç yüz yirmi dört milyon nüfusun yüzde sekseni bu bölgede yaşıyor. Şurada tam şu bölgeden başlayıp şu şekilde Meksika Körfezi'nin ucuna doğru uzanan Stone, Yellowstone dağları var. Bu dağlardan dolayı da okyanustan gelen hava, yani yağmurlar iç kısma geçemediği için bu dağların batısında kalan e, Washington, yani Washington D C değil, Washington, San Francisco, Nevada ve Arizona gibi şehirlerde burada kalıyor. Bunlar da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki nüfusun yüzde on biri burada yaşıyor. Bu ikisinin, yani Yellowstone dağlarının doğusunda ve Meksika Körfezi'nin batısında kalan şu kısım ise çöl. Burada da Amerikan nüfusunun yüzde dokuzu yaşıyor. Şimdi Amerikan nüfusunun yüzde sekseni Meksika Körfezi'nden bu taraftaki, yani, yani Doğu Amerika'da yaşadığı için Amerikan seçimlerinde her zaman şu salıncak eyaletlerin bu doğuda kalan kısmı her zaman belirleyici olmuştur.
Hı hı.
Önce bunu bir belirtelim.
Tamam.
yüzde seksen burada, yüzde on bir burada, yüzde dokuz da ortadaki çölde yaşıyor. Burası çöl ara-, arazisi. Şimdi bir analiz daha yapacağım. bin sekiz yüz altmışlara gidelim.
Tamam.
Kuzey-Güney Savaşı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bugünkü modern Amerika'yı ortaya çıkaran Kuzey-Güney Savaşı. Kuzey-Güney Savaşı dediğimizde Güney cephesi nereydi? Bakın, Kuzey Karolina'dan başlıyor, Georgia'dan, efendime söyleyeyim Texas'tan geçip Arizona ve Nevada'ya kadar olan şu kısım, bakın Güney Amerika'daki savaşın hattı. Güney-Kuzey Savaşı'nda kuzeyde kimler vardı? İngiliz, Fransız, yani Kuzey Avrupalıların hakim olduğu bir bölgeydi burası. Güneyliler tarımla uğraşıyordu, Kuzeyliler sanayiyle uğraşıyordu. Bu yüzden Kuzeyliler sanayiye geçtiği için artık köleye ihtiyacı kalmamıştı. Hatırlarsanız o dönemde de Amerikan e, Kuzeylilerin lideri de olan Lincoln'un liderliğinde bu köleliğe karşı da bir mücadele başlatılmıştı. Şimdi bunu şunun için anlatıyorum. Bakın bu iki doneden yola çıkarak bir analiz yaptığımda ben şunu gördüm. Trump Kuzey-Güney Savaşı'nda güney hattında kalan bütün bölgelerde hakim. Yani hep önde gidiyor. Çünkü burası Kuzey-Güney Savaşı'ndaki yani fakir Amerika, tarımla uğraşan Amerika ve göçmen Amerika burası.
Hı hı.
Trump çok ilginç. Geçtiğimiz seçimlerde göçmenlerin aleyhine ifadeler kullanıyordu. İşte göçmenleri suçlayıcı ifadeler kullanıyordu. Fakat bu seçimde şöyle bir strateji geliştirdi ve bence çok mantıklı. Ben göçmene karşı değilim, kontrolsüz göçe karşıyım.
Daha ılımlı yaklaşımlar, evet.
Evet, yani göç olmalı. Amerika ekonomisi büyümesi için göçe ihtiyaç var ama bu göç kontrolsüz olmamalı.
Ama öyle telleri kaldırarak değil.
Bunun üzerine kurdu yani seçim politikasını. Bu da şöyle ilginç bir netice getirdi Trump'a.
Hı hı.
Buradaki bakın seçmenlerin çoğu göçmen olmasına rağmen Trump'ın seçimlerde hep bir puan, bir buçuk puan Önde gittiğini görüyoruz. Bakın Nevada'da önde, Arizona'da önde, Georgia'da önde, Kuzey Carolina'da ön, önde. Çünkü burada sadece göçmen politikasına vurgu yapmıyor. Bu göçmen politikasını revize etmiş. Yani göçmene karşı değilim, kontrol yarıyor tabii.
Yani işe yaradığını söyleyebiliriz değil mi?
Ama bir de buradaki insanların hoşuna gidecek. Çünkü burası fakir Amerika. Burada bunların hoşuna gidecek ifadeleri kullanıyor. Mesela geliyor, örnek veriyorum. Gerekirse NATO'dan çıkarım diyor. NATO'nun parasını biz ödüyoruz. Avrupa'nın güvenliğini biz sağlıyoruz. Biz Avrupa'nın güvenlik göre, sorumlusu değiliz diyor mesela. Hı hı. Bu paralar harcanmamalı. Yine geliyor mesela bu eyaletlerde konuşurken diyor ki buradaki bazı fabrikalar, fabrikalarını
Bu arada bir beş dakikamız var. Hani süreyi söyleyeyim size, ona göre hesaplayarak gidelim.
tamam, tamam. Buradaki fabrikalar sökülüp daha işçi maliyeti ucuz diye Meksika'ya taşınıyordu. Bu fabrikaların hepsini Amerika'ya satışlarını durduracağım diyor bakın. Yani aslında Amerikan ekonomisine, liberal ekonomiye, demokrasiye, insan haklarına, teşebbüs özgürlüğüne aykırı birçok söylemi var Trump'ın ama bunlarla oy alıyor.
Evet.
Bunlar Amerikan halkının, yani şu bölge halkının hoşuna gidiyor. Bu yüzden benim analizimi toparlayacak olursam, ben diyorum ki Amerikan nüfusunun yüzde sekseni şu bölgede yaşıyor.
Hı hı.
Bu bölgenin güneyinde kalan da Güney-Kuzey Savaşı'ndan kalan bölgede belirleyici eyaletler. Buradaki Kuzey Carolina, Georgia, Doğu'da da Arizona ve Nevada. Burada ben Trump'ı daha şansı yüksek görüyorum.
Evet.
Yukarıda ise Wisconsin ve Michigan'da ise Kamala Harris'i daha şansı yüksek görüyorum. Seçimin ertesi günü bunları değerlendireceğiz. Burada en kritik yer Pennsylvania. Zaten bugün Amerikan basında bir cümle gördüm. Pennsylvania'yı alan Amerika'yı alır diyordu.
Evet, evet.
Yani onlar da bu sonuca varmışlar. Bir de bir dakikada şunu anlatmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump seçilirse ne olur? Kamala Harris seçilirse ne olur? Türkiye açısından çok ciddi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri devlet olarak bir elli yıllık, yüz yıllık planlar olan ve bununla beraber hareket eden oturmuş bir yapıya sahip bir devlet. Bu yüzden çok böyle marjinal ve radikal değişiklikler olmuyor. Biden geldiğinde de bunu söylemiştik. Biden'ın Rum lobisine ne kadar yakın olduğunu biliyoruz. Yunanlara, Rumlara, Ermenilere ne kadar yakın olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz on beş, yirmi, otuz yıl içinde hatta her yirmi dört Nisan'da Ermeni soykırımı tırnak içinde Amerikan Meclisi'ne geliyordu ve buna liderlik yapan kişi Biden'dı, hatırlayalım. Ve ne diyorduk? Biden Amerikan başkanı olduğunda biz yandık, bittik, tutuştuk.
Evet.
Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. O yüzden yani genel politikalarda çok radikal bir değişiklik beklemiyorum. Türkiye ile ilişkiler açısından söylüyorum. Türkiye öyle kafanıza göre değerini artırabileceğiniz, küçültebileceğiniz bir ülke değil. Hele dünyanın yeniden yapılandığı bir dönemde Türkiye'yi Rusya'nın, Çin'in kucağına atabilecek bir lüksü Amerika'nın kesinlikle yok. Bu açıdan değişmeyecek. İsrail politikası değişmeyecek. Kim gelirse gelsin İsrail'in Orta Doğu'daki hegemonyası devam edecek ama dünya açısından
Bir yandan da Trump'ın sürekli savaşı bitiririm, ben olsam bölgedeki savaşlar olmaz açıklaması da hep böyle her fırsatta bunu da hatırlatıyor ya bizlere.
ama nasıl? Ama nasıl? Evet. Ama nasıl bitireceksiniz? İsrail'e dur diyorsun, durmuyor.
Mesela.
Nasıl olacak? Bütün dünya ayağa kalkmış. Birleşmiş Milletleri'nden uluslararası kuruluşlarına kadar herkes ayağa kalkmış. İsrail'i durduramıyor.
Hı hı.
Amerikan Başkanı Biden biliyorsunuz Netanyahu ile neredeyse boğaz boğaza geldiler. Durduramıyor.
Evet.
Sen Trump olarak iktidara geldiğinde Netanyahu'yu, İsrail'i nasıl durduracaksın kardeşim? Ben durdururum diyerek seçim politikalarında konuşabilirsin ama nasıl durduracağını açıklayamazsın bana. Durduramazsın çünkü Amerikan derin devleti İsrail'e koşulsuz destek veriyor, vermek zorunda. Bunu da bir cümleyle anlatayım. Amerika Birleşik Devletleri'nin geçen seneki gayri safi milli hasılası yirmi yedi trilyon dolar. Amerika Birleşik Devletleri'nin şu andaki konsolide borcu otuz yedi trilyon dolar.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin merkezi borç stoku ise yirmi dokuz trilyon dolar. Amerikan devletinin toplam borç stoku gayri safi milli hasılasının yüzde yüzünü aşmış durumda. Eğer para basan bir ülke olmasa Amerika iflas etmiş bir ülke. Peki bu borçları, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu borçları kime? Tamamı içerideki bankalara. Yani Yahudileri ya Musevi ya Protestan, yani WASP dediğimiz grubun bankalarına borçlu. Dolayısıyla ekonomik olarak bir grup Musevi'ye paçasını kaptırmış.
Hı hı.
Devletin bütün önemli kademelerinde Musevi kökenli ya da Musevilerin brother dedikleri Protestanların hakim olduğu bir devlet yapısında kimi başkan yaparsanız yapın bundan daha iyisini yapamaz. O yüzden hayalperest olmamak gerekiyor. Yalnız bir şey var çok önemli. Dünyada değişecek olan en önemli şey şu. Trump gelirse artık Rusya'yı değil Çin'i konuşacağız. Yani şu, ama Trump değil de Kamala Harris gelirse biz Rusya'yı konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Rusya ile Trump arasında olağanüstü bir ilişki var. Trump'ın eşi Ivana Trump bir Rus Musevisi Yahudisi. Trump'ın kızı da bir yine Rus Yahudisi olan damadıyla e, evli, damadı da bir Rus Yahudisi. Trump'ın Putin'le çok eskiye dayanan ilişkileri var. Trump daha sıradan bir iş adamı iken Putin'in yeni parladığı dönemlere doksan yılların ortalarından itibaren Rus oligarklarının paralarını Amerika'da inşaat sektöründe zenginleştiren, yani Rus oligarklarına ve Rusya'ya para kazandıran, bu yüzden de Rusya ile çok derin ilişkileri olan bir Trump'tan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Trump iktidara gelirse Putin ile Trump arasındaki bu ilişki Ukrayna Savaşı'nı olağanüstü etkileyecek.
Hı hı.
İsrail Savaşı'nı çok ciddi bir etki bırakmayacak ama hedefin Rusya değil Çin olmasına sebebiyet verecek. Bunu da altını çizmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum İlyas Bey.